Artvin-Erzurum karayolunda heyelan faciası yaşandı. Dik yamaçtan kopan kaya parçaları yola aktı. İşte o anlar.
Dağ geliyor, dağ komple geliyor, dağ.
Yamaçtan kopan dev kayalar yağmur gibi yola yağdı. Heyelan faciası kıl payı atlatıldı. Bu sabah tonlarca ağırlıktaki toprak ve kaya kütlesi aniden Artvin-Erzurum karayoluna akmaya başladı.
Dağ geliyor, dağ komple geliyor, dağ şu an.
Yüreklerin ağza geldiği heyelanda sürücüler durmasa belki de facia yaşanacaktı.
Haydi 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 haydi.
Neyse ki herkes şanslıydı. Kapanan yol tek şeritten ulaşıma açıldı.